Arkadaşlar merhaba. Ben Ömer Faruk. Beni zaten birçok kişi Q beşten Ford Connect'le tanıyor. Karşınızda görmüş olduğunuz Audi Q beş, e, iki bin dokuz model iki sıfır T F S I Quattro bir makine. Şimdi bugün bunun incelemesi değil, incelemesi çoktan yapıldı. Ben incelemesini değil de bazı tüm servislerin bile söylemediği, bilerek, e, teknik verilerinden bahsedeceğim. Teknik verilerinin yanı sıra da ne konuşacağız? Hangi parça ne zaman değişmeli? Bunu kimse demiyor. Ben artık araştıra araştıra birçok şey öğrendim. Şimdi özellikle bakım. Herkes diyor ki bu araba on beş binde bir mi bakım yapılmalı? on binde mi? beş binde mi? Kaç binde? Nerede? İlk soru nerede yaşıyorsun? İstanbul'da mı yaşıyorsun? Veya bir tozlu bir yerde mi yaşıyorsun? Böyle kentsel kısım mı? Köy, kasaba tarzı mı? Köy, kasaba tozluysa abi önce değiştireceksin. E ondan sonra diyorsunuz ki tamam, hangisi önce değişmeli? Hava filtresi mi? Yağ mı? Şimdi yağı yedi sekiz binde bir değiştireceksin. O kesin olacak. Yağ kesin değişecek. Yağ değişti mi? Gelecek konu hava filtresine. Hava filtresine ben beş bin veriyorum. Çünkü bu arada buradan bakabilirsiniz. Arabanın hava giriş yeri şuradandır. Bayağı da büyük bir yer. Yani tozu çok alıyor. Çok tozlu oluyor. E, çok tozlu olunca da, e, bazı sorunlar meydana çıkıyor. Şimdi meydana çıkmaması için bir, turboyu sürekli besleyen hava yeri, hava filtresi çok önemli. Buna dikkat edelim. Şimdi benim Amerika, e, Audi servisinin iki bin dokuz bakım çizelgesi kağıdı var elimde. Şimdi bunu hep beraber öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar iki bin dokuz model benzinli arabalar için hava filtresi, motor yağı, motor filtresi, hava filtresi her e, beş bin miles yani on beş bine tekabül ediyor. Her beş bin miles'ta hava filtresi, motor filtresi, motor yağı değişimi önerilmiş. Silecekler her on beş binde bir kontrol. Ondan sonra en önemlilerden biri Bu arabanın ne sorunu var? Herkesin ağzında yağ yakma sorunu var. Değil mi? Kronik adı verilen bir sorun. Var mı? Var. Yok değil. Ama arkadaşlar, ikinci el araba alırken geçen gün bir Audi Q beş alan bir kişiyle görüştüm. Facebook üzerinden. Geçen ay araba almış. altı yüz kilometrede bir on kırk yağ. En kalın yağ ile altı yüz kilometre bu araba bir litre istemiş. Çok kötü. Audi servisinde diyor her binde bir litre koyabilirsin ki bu da kötü. Benim arabanın yağ tüketimi dört bin beş yüz beş bin. Biliyorsunuz başıma ne geldi? Doğuş Otomaslak'ta. Araba bin yedi yüz elli kilometre civarında bin sekiz yüz olmadan bir litre yağ istedi. Telefonla görüştüm. Açık yağ koyduğumuz için bu sorunlar olabilir vesaire vesaire. İnşallah sorun bizdendir dedi. Ama bunu demeden önce bana senin motorun bozuk dedi. Motor yapılması lazım dedi. Kaç para? yüz milyar. yüz milyar. Dikkat edelim. yüz milyar diyor. Benim burada size tavsiye, e, bu arabayla ilgili. Şimdi bu kağıt üzerinden tavsiyeler vereceğim. Araba alıyorsunuz. Arabanın kilometresi iki yüz kırk bin değil iki yüz otuz beş bin. Bu arabanın bir kere şanzıman yağı ve bujileri değişmiş. Buna bakın. Ve en büyük hata bu arabalar, e, şimdi burada kaç bin diyor biliyor musunuz? Spark plug kısmına. kırk bin. Evet. kırk bin kilometrede bir bujiler değişecek. Ama bizim servisler ne diyor? altmış bin. Yanlış. altmış bin değil. kırk bin. kırk bin. Ve her yüz bin miles bobinler, ana ateşlemeler, ignition coils yüz elli bir bin, yüz elli binde bir değişecek. Ki bununla ilgili bir anım var. Yoldayım. Arabayı aldığımdan beri ama araba böyle bir kafa atıyor. Bu motor böyle sallanarak hızlanıyor. iki bin devirde gaza basıyorsunuz. Tam böyle toplayacak. Ne yapıyor araba? Sorun çıkartıyor. Ama hiçbir motor ışığı, uyarı, bozukluk, motor lambası yok. Yok. Hiçbir şey yok. Doğuş Oto baktı. Yok. Bir şey yok. Ama ben sorun arıyorum ama bilmiyorum bobini. Ba- bana bobini kimse demedi. O zaman da hani bu kadar araba araştırmadım. Bobini kimse bana demedi. Araştırıyorum, araştırıyorum, araştırıyorum. Sorunu ne buldum? Tahmin edin. Bobin.
Bir baktım bu araba bu arada full Audi servis kayıtlı. Araştırdım. Kayıtlarından hiç bobin değişmemiş. E, bobin değişmemiş. Servisi arıyorum. Bana diyor ki bobin ömürlük. Arkadaşlar ömürlük bir şey yok. Ömürlük parça yok. Gittik bobin değiştirmeye. Servise dedim bobin değişsin. Dedi ki bu ömürlük parça değişmez. Sen nasıl tanısını koydun dedi. Dedim bakın. Burada bir forumda okudum. E, yüz bin miles'ta yüz elli bin kilometrede bana değiştirin deniyor. E, tamam dediler, değiştirelim. Ve sorun gitti. Şimdi bobinleriniz değişmesini nasıl anlarsınız? E, bendeki artık tamamen ölmüş. Çünkü araba gel yüz seksen beş binde arkadaşlar. Araba yüz seksen beş binde. Nasıl anlarsınız? Araba böyle bir titreşimle çalışır. Çok titreşimli. Hakikaten benim de çok titreşimli çalışıyordu. Ve tabii o sorunu verince artık sorun değil de o problemi artık bize hissettire hissettire özellikle bu yüz seksen bin, e, yüz seksen beş binde değişti. Özellikle bu yüz yetmiş sekiz yüz yetmiş dokuz binden sonra dehşetti yani sorunlar. Çok sorun verdi. Ee, ve size bir tane daha, e, birkaç tane daha tavsiyede bulunacağım. Direksiyon yağı, Power Steering Fluid or Oil. Şimdi iki bin on iki model Q beş veya iki bin on üç on dört modellerde elektronik direksiyon sistemi var. Yani her şey elektronik. Yağlı bir, yağlı bir sistem yok. Ama bunlarda arkadaşlar pompa sistemi var. Ve servis yine ömürlük deniyor buna bu arada. Ömürlük. Arkadaşlar hiçbir parça ömürlük değildir. Bu arabayı çalıştırdığınız an artık değişimleri zamanla yapacaksınız demektir. Elektronik bir parça bile ömürlük değil ki. Hani yağ, yağı bıraksak. Bak elektronik parça bile değil. Elektronik parça bile ömürlük değil arkadaşlar. Her elli binde, elli bin miles, her yetmiş beş bin veya beş yılda bir direksiyon güç aktarım yağı kontrol edilmeli. Aklınıza bulunsun. Ki ben bu videodan sonra bunları kontrol ettirmeye götüreceğim. E, A V E C'e götüreceğim bu arada, onu da söyleyeyim. A V E C'ten, A V E C'le konuştum. Direksiyon yağınız iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir modellerde bu var ama iki bin on iki ve üstünde yok. Bunu da size belirteyim.
Ve bir ömürlük parça daha. Herkesin bildiği şanzıman yağı. Arkadaşlar şanzıman yağı ömürlük değil. Nelerde ömürlük? Mesela Audi A üç bir altı T D I. Onu biliyorum, onu söylüyorum. Başka model bilmiyorum ömürlük mü? Ya ömürlük de değil, yağsız sistem. Ama arkadaşlar bunlar ıslak kavrama. Bunlar yağlı sistem. Yağlı sistem olduğundan her altmış bin ki, e, yine benim araştırdığım kaynaklara göre elli bin, elli beş bin maksimum değiştirmeliyiz. Akü. Arkadaşlar aküyü beş yıl veya bir yüz bin kilometrede bir yine arkadaşlar kontrol edin. Ee, önemli. Benim aküm bitti geçen iki ay önce yüz seksen iki binde, yani dokuz yıl tamamladım ki bunların aküsü de start stoplu akü olduğu için, e, hani alternatör sisteminiz eğer iyi ise arkadaşlar uzun süre kullanabilirsiniz. Ee, ve size yine aktarabileceğim en önemli buralardan. Ya burada tüm hepsi yazılmış ama yine benim tavsiye vereceğim neler var? Arkadaşlar bu arabada diferansiyel var. Tamam mı? Ben yine A V E C'le bunu görüştüm. Bir gün müsait olduğumda A V E C'ye gideceğim. Her, ee, ona kaç bin denmişti ya. Onlar long life. yetmiş beş W yağ kullanıyor. Yani atıyorum motorun artık yağ kalınlığını siz düşünün. Uzun ömürlü ama yine bana ömürlü, ömürlük deniyor. Ömürlük değil. Bunu bir kere yazalım kafamıza. Ömürlük yağ yok. Arkadaşlar. Ön şanzımanda transfer case. Güç aktarım. Bir kere o değişiyormuş. Ben bunları yeni öğrendim. Hiç bilgim yok. bir litre yağ alıyor. Yağın fiyatı bugün, yani bugün itibariyle bir litresi, e, yedi yüz elli lira dendi bana. Evet. bir litreye yedi yüz elli lira. Ve arka yağ, e, diferansiyel, rear differential. Bu yağ da tekrar bir litre alıyor. Ama belki bir buçuk olabilir o filtrenin kısmıyla. Yani araba alırken arkadaşlar ekspertiz eğer size derse motor kontrol yapılsın, kesinlikle motorcuya veya bir yetkili servise gösterin. Göstermeyip alıyorsunuz. Alıyoruz. Ki biz de öyle yaptık. Allah'a şükür bir sorun olmadı. Sorunlar oluyor. Bu sorunların yaşanmaması için lütfen eğer bir motorda bir kaçak varsa ya deyin ki aldığınız adama kaç binde bir, kaç bin kilometrede bir litre ayıklıyorsun. Eğer bu iki bin kilometre veya aşağısıysa Masraflı göze alının. Çünkü motor revizyon ister. Bunu unutmayalım. Arkadaşlar motor revizyon ister. Eğer siz öyle yaparsanız. Göze alacaksınız. Bu arabayı bilinçli sürmek lazım. Motor kısmında Allah'a şükür hiçbir sorun yaşamadım. Bakımlar sürekli takibimde. Çünkü eğer takip etmezsek hani bu arabayı sadece çalıştır sür mantığı bu arabaya arkadaşlar olmaz. Bu arabaya olmaz. Ee, iyi araştırmak lazım. Hangi pakettir? Mesela çok görüyorum ilanlarda adamlar yazmış S-Line ama aslında o araba S-Line değil. Arkadaşlar S-Line değil o araba. Yani S-Line benim arabam S-Line Plus. Zaten görüyorsunuz. yirmi inç jant, metalik Mozilla gümüş grisi, kapılar işte giriş çıkış var, S-Line koltuklar, Bang Olufsen. Ee, ve bu arabada spor süspansiyon kullanılmış. otuz kırk milimetre aşağıda, yani bir tık daha aşağıda ve yüksek hızlarda sıfır otuz iki kat sürtünme sayısıyla e, gerçekten aşağı iniyor. Şimdi birazdan teknik verilere geçeceğim. Ne yakıyor, ne yakmıyor. En çok merak edilen konulardan biri. Yorumlara bazen cevap vermiyorum. Çok saçma yorumlar geliyor bazen. Şimdi bunlarda kaportayı da açayım ama açmama gerek yok. Ee, arkadaşlar zincir var. Arkadaşlar zincir e, yüz seksen bin yüz yetmiş beş bin kilometrede maksimum ömür var. Bunları alırken bunların zincirine, kayışına dikkat etmek lazım. Eğer zorlanmış bir zincir alırsak sorun olabilir. Motorun dağılmasına sebebiyet verebilir. Kesinlikle bu kavramı unutmayalım. Benim arabanın yanılmıyorsam yüz elli binde değişmiş. O yüzden ben üç yüz bine kadar giderim. Şimdi gelelim bu araba kaç saniyede yüze çıkıyor? altı buçuk yedi saniye arası sıfır yüzü var. Uzun yolda ne yakıyor? Her zamanki soru. Arkadaşlar e, yüz kırk yüz elli kilometre hızlarında on litre yakıyor. Ben sekizin altına inemedim. yüz yirmi sabit, sekizin altına asla inmedi. Hiçbir şekilde inmedi sekizin altına. Şehir içi on üç, on dört, on beş. Ee, bir kere Maslak trafiğindeyim, Doğuş otodan çıktım. otuz litreye gördüm ama iki, iki buçuk kilometreyi otuz beş dakikada gitti. O kadar yoğun bir trafik.
Hani bu arabayı alan arkadaşlar gerçekten masrafa göz almalı ama normal bir masraf göz almalı.
Eğer
Ya bin, iki binde bir, bir litre koyuyorsa o arabadan kaçın. O arabadan kaçın. Ama dört bin, beş bin, heh, dört nokta altı litre alıyor. dört beş otuz veya sıfır otuz yağ. E, sıfır otuz koyanlar da var yağı. Hani ben tercih etmedim sıfır otuz koymayı ama bir araba aslında denemek lazım. Bu arada bir litre yağları ben hep Shell'den alıyorum. Shell'in yağlarını beğeniyorum. Eğer bu arabayı hakikaten seviyorsanız, almak istiyorsanız tüm masrafları göze alın. Çünkü bu araba acımaz. Bu araba acımaz dedim. Aa, bu kadar diyeyim size. Daha, daha nasıl diyeyim size? Yani daha nasıl diyeceğimi bilmiyorum. Şu anlık piyasası sekiz yüz dokuz yüz bu arabanın. Ee, ama çok kötü arabalar da var, çok iyi arabalar da var. Ben dizeli bilmiyorum. Dizel tercih etmem. Dizeli niye tercih edeyim? Yani bir kere onu çözemedim. Dizelle işim yok. Ee, ama dizeller de var. Bu arada Facebook Audi Q beş Türkiye gelebilirsiniz. Grubumuza alırız sizi. altı yüz kişilik veya oradan WhatsApp grubumuz da var. WhatsApp grubuna gelebilirsiniz. WhatsApp grubumuz on beş yirmi kişi aralığında. Samimi bir grup. Dediğim gibi arkadaşlar, dikkat edeceğiniz şeyler yağ yakımını size anlattım. Zaten inceleme videom var. Bir tane ilk amatör bir videom var. Amatöre geçtim. Bir tane daha bir güzel bir kayıt almıştım kameralarla. O izleniyor. Audi Q beş alacaklara dikkat part bir diye bir video attım. Ve artık bu videoda o videoların üstüne video bu. Artık böyle en baba noktalar. Çünkü çok inceleme var. Artık incelemeden ben çıktım. Nelere dikkat etmeliyiz onları. Dediğim gibi şanzıman yağı. Dizeller için de hepsi için geçerli. Her elli elli beş bine değiştireceğiz. Bujilerimiz her kırk bin, kırk beş bin. Çünkü bu arabalar yüksek ateşlemeli motor olduğu için çabuk öldürüyorlar. Bobinler yüz elli binde bir, her yüz elli bin. yüz elli üç yüz. Motor ne kadar ihtiyaç duyarsa. Timing belt. Bu arabanın zinciri trigeri. Her yüz yetmiş beş bin schedule'unda. Her yüz yetmiş beş bin.
Kontroller, diferansiyel yağları kontrolü. Ondan sonra her hava filtresi de dedim. Yağını, suyunu asla her zaman kontrol kontrol arkadaşlar. Kontrol etmezsek sıkıntı yaşarız. Doğru bilinen yanlışlar var. Yanlış bilinen doğrular var. Bu arada. Dikkat edeceğiz her zaman. Ee, ve yabancı kaynaklı forumlarda daha doğru bilgiler var. Bu bilgileri de e, öğrenmek lazım. Eğer gelirseniz Facebook'a, Audi Q beş Türkiye grubuna veya WhatsApp grubuna doğru videoları, doğru bilgileri tartışırız. Benden bugün bu kadar. Bu arada direksiyon yağını da değiştirmeyi unutmayın. iki bin dokuz iki bin on bir arası Q beşler. iki bin on iki ve üstünde elektronik. Onlarda yağ yok. Pompa sistemi yok. Yani arkadaşlar bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yani yorum yapmayı unutmayın. Ve sorularınız varsa da sorun. Ben de onları cevaplamaya çalışayım. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Yani arabayı seviyoruz, araştırıyoruz aslında. Araştırmayı seviyorum, öğrenmeyi seviyorum. Ve bu arada en sonki notum bu. Audi servisi dahi olsa birçok kişi, yani servis danışmanı diye o her şeyi bilecek diye bir kanun yok. Onlar da oradaki bilgisayarda formattakileri ezberleyerek size konuşuyor. Unutmayın, tamam mı? Araştırın, daha iyi olur sizin için. Arkadaşlar görüşürüz.